Bankadan kredi mi çeksek, ne yapsak acaba ya? Abi ben bankadan kredi çekeceğim. Vallahi bankadan kredi çekeceğim. R A Banka. Yapıştır abi R A Banka'ya. Hoş geldiniz. Kredi miktarı bir milyona kadar alınabiliyormuş. Haftalık ödemesi elli binmiş abi. Geri ödenecek tutar da bir milyon yüz bin. Şimdi biz buradan beş yüz bin lira çeksek. beş yüz bin lira çeksek. Bize verebilir mi beş yüz bin lirayı? beş yüz elli bin olarak ödeyeceğiz. Haftalıkta yüz on bin lira ödeyeceğiz. Yani paramızı adam akıllı idare edersek bence biz bunu ödeyebiliriz. Arabaya yalnız alsat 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 yapmamız lazım. Mesela Audi'lerden alıp kar koyup satmamız lazım falan. Başvurdum. Aha onaylandı lan kredi. Çüş. Gençler. Gençler beş yüz yirmi dokuz bin liramız var. Abo. Yükseltmelerde ne var? Yok, yükseltmelerde bir şey yapmıyordu. Tamam abi. Bir şey diyeceğim. Benim burada yetenek ağacında da yetenek puanımda bir var. Ve daha iyi pazarlık açabiliyorum. Tamam mı? Tamam. Şunu da açtım. Daha iyi pazarlığı açtım arkadaşlar. Şimdi artık gayet güzel bir şekilde önümüze gelen bütün arabaları alabilir ve yapıştırabiliriz abicim. Bak Audi R S serisi oyundaki en pahalı arabalardan bir tanesi. Çünkü en iyi arabalardan bir tanesi. Abi parayı direkt ezeceğiz. Ara, parayı direkt ezeceğiz. Yalnız saat dörtteki açık arttırmaya gitmek istiyorum. Açık arttırmadan güzel bir araba yakalarsan mükemmel olur. Bakın tekrardan söylüyorum. Son otuz üç dakikaya girmişiz. on yedi K beğenideyiz. yüz bin beğeniyi ilk etapta bir görmemiz lazım. Bu beğeniye çökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öyle olmaz. Çök beğeniye. Zaten süreyi uzatan yok bak. Bizim yüz bin beğeniye ulaşmamız gerekiyor. Evet şimdi saat iki elli altı açık arttırmanın olduğu yere doğru bir gidelim. Açık arttırma neredeydi onu bilmiyorum. Ee, araba pazarının orada olabilir mi? Ya da dur bakayım buradan gözüküyor mu açık arttırmanın olduğu yer? Şurada ne var? Ulan keşke bir tane araba bıraksaydık kendimize ya. Neyse o zaman şu araba pazarının oraya bir gideyim. Orada görürüz yani. Vallahi kredi çektim. Red Cafe var burada. Ha burada. Bak bak açık arttırma burada. Gençler hadi bakalım. Çüş ya. üç yüz lira ne be? Aga giriş üç yüzmüş. Ver abi bir tane bilet. Tamam yirmi dakikayı açık arttırma başlıyor. Sizin gerçekten bu konuda desteğinize ihtiyacım var. Çünkü ben açık arttırmada hangi araba alınır, hangisi daha karlıdır o konuda çok fazla bir fikrim yok. Sizin değerli önerilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden kimse bir yere ayrılmasın. beş dakikaya başlıyor açık arttırma. Oturduk abi. Evet. Oha! Jeep geldi. Başlangıç değeri yüz doksan üç. Abi şöyle bir inceden nabız versek mi? yüz doksan yediye çıktı. iki yüz bire çıktı. iki yüz beşe çıktı. iki yüz dokuza çıktı. iki yüz on üçe. Oğlum ne oluyorsunuz lan? iki yüz on yedi. iki yüz yirmi bir. Son anda vereceğim teklif.
iki yüz yirmi beş. Durmuyor birader. iki yüz yirmi sekize kadar çıktı arabanın fiyatı. iki yüz otuz iki oldu. iki yüz otuz altı. Ulan keşke bir milyon çekseydik. iki yüz kırk bin oldu. iki yüz kırk dört bine kadar çıktı. iki yüz kırk sekiz bin durmuyor ki birader. iki yüz elli iki bin. Nasıl almayayım ya İlker, ben bundan köpek gibi kar ederdim. Verdim valla. iki yüz elli dokuz bin. Aldık. Aldık. Bu ne? Toyota G seksen altı. yirmi bir binden açıldı abi. Aldım valla. yirmi üç bine çıktı. yirmi dört bine çıktı. Bak benim elim ayağım titriyor işte böyle şeylerde. Alasım geliyor bütün arabaları. yirmi beş bine çıktı fiyatın değeri. yirmi altı bin. Arkadaşlar ekranı yan çevirin, yan çevirin, öyle izleyin. yirmi altı verdim abi. yirmi altı yedi yüz. Aldım gençler ikinci arabayı da. Oha, minibüs var. yirmi altıdan başlıyor. Minibüs alınır mı? Minibüs alınır mı? Bana onu söyleyin. Minibüs alınır mı? Çabuk söyleyin. yirmi altı sekiz yüz elli üç oldu. yirmi yedi üç yüz yetmiş yedi oldu. yirmi yedi dokuz yüz bir. yirmi sekiz. yirmi sekiz dokuz yüz. yirmi dokuz bin dört yüz. otuz bine geldi. Minibüs al diyorlar. Abi son dakika minibüse de gömeceğim parayı. Bir dakika. Verdim beş yüz yirmi dört lira arttırdım. otuz bir bin beş yüz altmış dokuz liraya minibüsü aldık. Aa, jip geldi. Bunu almayacağım be. on altı binden başlıyor gerçi. yüzde yirmi beşi boyalıymış arabanın. Abi daha beş bin kilometrede araba. Araba beş binde. Emreciğim hoş geldin. Arkadaşlar bir beğeniye çökersek harika olacak. Araba beş bin kilometrede iki bin sekiz model garaj arabası arkadaşlar. on sekiz bin altı yüzdü şu an fiyatı. on sekiz dokuz yüz oldu. Bence bu araba alınır. Bunu da alıyorum anasını satayım. Alayını birden alıyorum. on dokuz bin altı yüz. Son anda vereceğim teklifi. Son anda dolmasını bekliyorum. Son anda üç, iki, bir. Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum yeter. Hadi tamam yeter. Ver artık bana bunu. Abi açık arttırmada araba kıstırmaya çalışıyoruz. Hadi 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 hadi. Verdim son anda. yirmi bir bin beş yüz yetmiş dokuza aldık gençler. yüz seksen dokuz bin liram kaldı. Aha arabalar burada. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel arabalar aldık ha. Ya bu, buna çok para verdik ya. Vallahi buna çok para verdik. Şimdi bir dakika. Bu arabaların çok işi var agacım. Şimdi araba dedik. Bunu bir öncelikle tamir bire gönderdim. Bunu, bunu bir yere gönderemiyorum aga. Şimdi bunları sırayla benim tamircinin oraya götürmem lazım ama bunlara ilk başta herhangi bir yatırım yapmak istemiyorum ben abi. Bunları al, direktman garajın oraya götür. Fotoğraflarını çek, koy piyasaya satsın abi deli gibi. Çarptım anasını satayım. Çok kötü çarptım.
Bu arada hazır hava kararmışken biz şöyle bir uyku moduna da bir girsek şuradayken ya. Evet abi. Evimizin önünden geçerken de uyumadan etmeyelim abicim. Uyuyalım. Arabayı perte çıkardık valla. Oyun daha henüz çıkmadı arkadaşlar ama çok yakın bir zamanda Play Store'da yerini alacak. Şu an Car for Sale iki bin yirmi üçün mobilini oynuyoruz. Çok beklenen, çok istenen oyunun mobili sonunda çıkıyor. Yakıtı mı yok lan bunun? Yo, var yakıtı. Yapıştır oğlum, yapıştır. Yalnız vites atma sesleri efsane değil mi ya? Cuf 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 yapıyor. Birazcık daha ortalayabilseydim cuk diye girebilirdim yalnız ha. Birazcık ortalamam lazımdı. Başka bir şey değil yani. Şimdi bunu, bu vatandaşı hemen şuraya koyalım. Gel abi. Yanaş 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 yanaş. Evet, ilk arabamız garajdaki yerini aldı. Hemen hızlı bir şekilde diğer dört tane de arabamızı getirmemiz lazım. Valla kaç gün var ben de bilmiyorum arkadaşlar. Onunla ilgili net bir <coughs> açıklama yapmadılar daha henüz. Ama en hazır olduğu zaman da oyunu piyasaya süreceklerini düşünüyorum. Ya bir şey diyeceğim size. Kendi şahsi arabamı şu mu yapsam yoksa şu mu yapsam? Bence şunu yapmayalım. Bunu acilen satalım, para kazanalım. Şunu kendi şahsi arabam yapabilirim. Bence çok iyi olabilir. Şimdi hemen şuna bin dedim. Abi şunun güzelliğine bak ya. Öf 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 öf. Ya park yeri satın almamıza gerek yok diye düşünüyorum ben. Yani park yerinin bize herhangi bir faydası şu an için olmayacak. Bunu yıkatalım ama, evet doğru söylüyorsunuz abi. Bunu yıkatmamız lazım. Abi bu nasıl bir korna ya? Ağlıyor resmen korna.
Abi benzinliği geçti mi ben ya? Ha yok, geldik geldik. Ya benim anlamadım, biz bu arabaya niye bu kadar çok para verdik? Bu araba antika mı ya? Çık abi. Askeri araç mı? Askeriyeden çıkma mı? Ben anlamadım bunu. Dayıcım şunu bir yıkayıver hemen. Yıkandığı zaman adam akıllı rengi çıkacaktır. Korna can çekişiyor. Korna diyor ki bana basma. Bana basma ne olur. Evet yalnız bir şey diyeyim mi size? Harbi yıkanınca yeşili daha bir güzel yeşil oldu be. Baksana şunun güzelliğine. Harbi harbi güzel oldu. Tamamdır. Şimdi hemen bu vatandaşı da... Allah, resetleme tuşuymuş lan o. Hemen bu vatandaşı da koyalım parkımıza. Minibüs tamirhanede kaldı. Minibüsünü de tamirhaneden aldıktan sonra arkadaşlar minibüsü de getireceğiz buraya. Şimdi bu üç vatandaşı acilen satmamız lazım. Çünkü bunların kredinin ödemesi geliyor. Evet bunu da kapat. Ya var ya, elimizdeki parayla aslında bir de bir tane Audi R S altı almak lazımdı ya. Neyse, olur da bir iki yüz elli k beğeni olursak, hani olmayız da. Hadi yüz k beğeni de bir tane Audi alayım. Benden de size şöyle bir söz olsun. yüz k beğeniye kadar çökmeniz lazım yalnız beğeniye. yüz k beğeni de bir tane Audi R S altı alacağım. Ben de gözüm bir yandan da beğeni sayısında bakalım kardeşlerim bizi şey yapacaklar mı? yüz k beğeniye ulaştıracaklar mı? Şimdi sonuncu arabamız buradaydı. Pardon, sonuncu araba bu değil. Bir tane daha minibüsümüz var da anladınız siz onu. Abi bu benim şahsi arabam olsun ya. Of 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 of. Bu çok iyi. Babalar bu çok iyi. Harbi diyorum, bu araba iyi ki benim şahsi aracım olarak bunu seçmişim ve biz bunu bedavaya aldık. Aa! Ama duramadık. Gençler ben bu arabayı satmam. Ben bu arabayı satmam aga. Bu benim arabam. Dayıcım şunu bir yıka bakayım. İç dış detay. İç dış detay, bunu bir yıka bakayım. Araban kirli. Kirli tabi, anasını satayım. Leş gibi hem de. Şimdi bunu yıkatacağız. Şöyle güzel de bir renge boyayalım bunu. Ben diyorum ki bunun rengini acaba yine kırmızı mı yapsak abi? Ya da şöyle güzel bir mavi yapalım ya. Krem renkte kalmasın ama. Krem rengi beğenmedim şimdi. Yalan yok.
Şöyle bir mavi mavi parlamasın mı arabamız? Bence güzel olur yani. Şimdi parlamayı arttırıyorum. Metalikliğini de arttırıyorum abicim. Bunu bir önce cilaladık. Sonra renk kısmına geldim. Böyle maviş maviş olsun ya. Ya da sarı mı yapsak acaba? Abi sarı da tam böyle bir fırlama rengi gibi oluyor ya. Mavi iyidir abi. Mavi. Bu arabaya yakışan renk yeşil. Yeşil. Şöyle mi? Yok be baba, ben mavi istiyorum ya. Şöyle şey şey dursun arabaya. Bak şimdi boya dedim. Bir dakika bir bakacağım. Merak ettim şimdi arabanın son halini. Abi bebekler bebeği oldu araba. Hep kırmızı boyuyorum diye kırmızı yapmadım. Daha önce çünkü Clio'yu da kırmızı yapmıştık. Bunu kırmızı bilerek yapmadım. Bu araba güzel. Şimdi bir de bizim buraya şeye bıraktığımız bir arabamız vardı. Burada bir dursun. Bir de bizim buraya tamire gönderdim. Ay minibüs rezalet. Baba getirmişken bir bak bakayım. Furkan Usta arabanın bir sıkıntısı yok diyor. A tamam ustacım o zaman. Tamam, bunu bir yıkatacağız sadece. Abi ticari de alsat yapıyoruz bak görüyorsunuz. Her türlü ticari araç, kamyon, her şey yapılır yani. Abi minibüsü mü modifiye edelim, gözünüzü seveyim. Harbiden bir şey merak ettim. Minibüsü modifiye et diyen var mı aranızda? Minibüsü modifiye et abi diyenler var mı aranızda? Ona göre vallahi ya edeceğim ya da etmeden götüreceğim bunu. Önce bir yıkatayım da. Tam şöyle pavyon tarzı bir minibüs yapalım mı biz bunu? İlker bu mu benim olsun? Araba yıkansın be. Gençler bu bildiğin dondurmacı arabası ya. Vallahi dondurmacı arabası bu ya. Dayıcım bir çekilir misin? Allah aynayla aynayla adamın kafaya geçirdim, gördünüz mü? Kendi arabamı modifiye edebilirim ama. Kendi arabama yapacağım masraf beni bağlar aga. Benim arabam nihayetinde. Şimdi açık arttırmadan bizim bahtımıza tam üç tane satılış, satılabilecek araba geldi arkadaşlar. Bunlardan dördüncüsünü biz kendimize aldık. Şunu da şuraya getirelim. Bak diğerini birazcık fazla yanaştırmışız. Aracın kapısının yanında duvar var diyor. Çıkamıyor. Tamam biz de böyle bırakırız o zaman. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Hemen fotoğraflarımızı bir çekelim. Çek abicim kameradan. Şu bir. Ondan sonra şu vatandaş iki.
Bu vatandaş da üç. Şimdi bunları hemen ilana koymamız gerekiyor. Alalım tabletimizi. Web sayfası satılık araba. Yer büyük, araba az, dağınık koy bence diyor. Ya Mahmut, onların yalnız peşlerinden böyle koşturması birazcık zor olur diye düşündüm de ondan dolayı ya. Şimdi Toyota Lander bin dokuz yüz altmış dört model arkadaşlar. Bu araba iki yüz elli dokuz bine bize mal oldu. Bakın şu bu araba iki yüz elli dokuz bin lira. Ben diyorum ki bu arabaya üç yüz elli bin lira çekelim fiyat. Ne dersiniz? üçe bıcı bıcı şart gibi. Abi yazalım buna üç yüz elli bin lira. Tamam mı? beş yüz çok be. Ne yapıyoruz aga? üç yüz elli, üç yüz altmış diyor. üç yüz seksen diyor Ali Özdemir. Aga üç yüz sekseni yazdım. Vallahi üç yüz sekseni yazdım. Ben buradan yükleneceğim. Bir tanesini koyduk. Diğeri aga hangisiymiş bu araba? Bir dakika, ismine bakmadık. Satılık araba. Çek şunu parmağını. Ford Transit. Ha, az önceki araba. Ford Transit abi, minibüs. otuz bir bin beş yüz altmış dokuzu almışız. Ben diyorum ki bunu da elli bin liradan koyalım. Piyasayı böyle böyle yükselteceğiz. Abicim piyasayı yükselten ben değilim. Piyasayı yükseltenlere kızacaksınız. Yapacak bir şey yok. elli bin lira yazıyorum abi. Yerse. Bunu da satışa koydum. Diğeri de abi Toyota S U V. Kirli olan. Onu da şöyle koydum. Bunu da yirmi bir bin beş yüz almışız. Gençler bu da kelepir araba olsun. Bunu da otuz beşten yazalım. Çiçek gibi. Bence gayet makul. otuz beş bin liradan bunu da yazalım. Bunları da satışa koydum. Diğer kendi arabamızı almaya gideceğiz. Dükkanımız açık mı? Açık. Müşteri var mı? Aa vallahi geliyorlar lan. Oğlum ne çabuk geliyorsunuz. Dur bakayım. Aa pahalıya geldi. Bir tanesi buna geldi, bir tanesi pahalıya geldi. Sen bir bekle. Sen ne diyorsun aga? Evet abi elli bin lira. kırk dokuz bine düşer misin diyor. kırk dokuz bine düşer misin diyor. otuz bir bin aldık. Sat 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 sat. Verdim. Verdim verdim. Evet bu dayı. Evet abi üç yüz seksen bin lira arabamız. üç yüz altmışa verir misin diyor. yüz bin lira kar. yüz bin lira kar ediyoruz. Direkt verdim abi. Umurumda bile değil. Direkt verdim arabayı. İki taneyi anında sattık. Oha. Buna daha gelmedi. Ha buna da geliyor. Gençler para beş yüz doksan beş oldu. Abi nereye gidiyorsun? Yanlış gidiyorsun. Şş, alo. Babacım yanlış gidiyorsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Buyur. Abi otuz beş bin lira be. Vallahi otuz beş bin. yirmi yedi bin olur mu demiş. Gençler yirmi bir bin aldık, yirmi yedi bin olur mu diyor. Bence direkt verelim. Bak direkt verelim. üç arabayı anında sattık. altı yüz yirmi iki bin lira paramız var. Benim arabayı almaya gidiyorum ben. Bir şey diyeyim mi? Hayvan gibi kar yaptık gençler. Hayvan gibi kar yaptık. Oo bak bu beni acayip mutlu etti. Şu an keyfim yerine geldi. Vallahi keyfim yerine geldi. Şimdi <clears throat> benim araba yakıt istasyonunun oradaydı. Kendi arabamı alıyorum. Hemen yarın bir de bir modifiye çekeriz benim arabaya. Şöyle bir kendimize geliriz. Yalnız beğeni sayısı beni çok üzdü. otuz beş K'dayız. yüz K beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Hadi güzel kardeşlerimizden bir destek.
Evet, drift yapma konusunda birazcık antrenman yapmamız lazım. Yoksa biz bu arabayı perte çıkartacağız sürekli. Oraya buraya vurarak. Tamam gençler, kendi arabamızı da buraya park ettik. Uyu dedik. Şimdi bugün net bir şekilde dört yüz otuz altı bin lira cebimize ekstradan paramızı koymuş olduk abi. Bence mükemmeliz. Gayet güzel gidiyoruz. altı yüz yirmi iki bin liramız var. Ulan acaba şey mi yapsak? altı yüz... Bir dakika, krediyi komple kapatabiliyor muyuz? Ona bakacağım bir dakika. Krediyi komple kapatabiliyor muyuz? R A Bank'a. Hoş bulduk R A Bank. Ödenmemiş faturalarınız veya kredileriniz var. Kredi çekmek için borçlarınızı ödeyin. Bir dakika. Faturalar. Faturalar pazartesi günü gelir diyor. E nerede? Ha, kredi, krediyi direkt kapatamıyoruz galiba. Keşke krediyi direkt kapatabilseydik. Elimizdeki karla üzerine birazcık daha yüklü kredi çekebilseydik. Neyse, olmuyormuş. Olmuyormuş. Bindim. Şimdi araba pazarı açılısıya kadar ben diyorum ki benim arabaya biraz modifiye mi çeksek? Ya da mahallenin oradayken hazır buralarda böyle. Aha! Dur bakayım. Az öncekinden lan. Dur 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 dur. Az öncekinden. Selamünaleyküm. Yo, bu üst modeli mi bunun? Selamlar. Kaç para istiyoruz aga? yirmi iki bin mi? Yok abi, bu ondan değil ya. Az önceki klasik arabaydı da ondan o kadar pahalıydı. Bir de şeye gitti. Tamam. Abi ben birazcık üst seviye arabalardan takılmam lazım. Cadillac var. Clio var. Clio aslında peynir ekmek. Clio alabiliriz yine bak. Bir tane daha Ford Transit var. Oha, iç mekan kameraya bakar mısın ya? Şimdi, Allah, tamirde araba varmış lan. Hadi babacım, hadi ya. Hadi ya. Ulan bu arabaya da bu korna yakışmamış yalnız ha, size söyleyeyim. Dur, hemen şunu şöyle bırakalım. Selamünaleyküm. Merhaba, kolay gelsin. Şimdi drift kiti alabiliriz arkadaşlar. Yarış kiti takılıymış arabada. Bence bir drift kiti alalım. T C S ile turbomuzu takalım. Bunlar okeylensin. Ön süspansiyonu, arka süspansiyonu ve ön süspansiyonu basıyorum abi arabayı. Komple basıyorum arabayı. Bunu bir güncelledim. Işıklandırmaya da şöyle kırmızı farlar takacağım ben buna. Tamam, bu da güzel. Plaka, tabii plakayı yapmadık. Abi plakamıza hemen. Abi ben bir İzmirli olarak otuz beş E B otuz beş yazıyorum plakama. Buna da Güncelledim. Başka bir şey kaldı mı? Jant. Jantları iyi gibi arabanın aslında ama böyle birazcık daha şekilli, afilli, ufullu bir şey yapalım abi. Paramız var nasılsa ya. Oha. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Mükemmel oldu. Oyunumuzun ismi arkadaşlar Car for Sale iki bin yirmi üç Mobil. Bakın uzun zamandır mobile çıkmasını beklediğiniz oyunun şu an mobil versiyonunu oynuyoruz sizlerle beraber. Evet. Şimdi bir de tamire sokalım bunu. Yok artık. Aga arabayı yerinde tutamıyorum yalnız ha. Nitro da var. Selamlar. Kolay gelsin. Evet abi, hasarlı sağ ön çamurluğu vurdum ya. Hemen onu bir tamir etsin dayıoğlu bizim. Sağ ön çamurluğu vurmuştuk ya, oraya bir tamir ettiriyoruz arkadaşlar. Evet, kırk bir K beğenideyiz. yüz K beğeniyi hedefliyoruz sizlerle beraber. yüz elli altı kişiyiz. Son beş dakikaya girmişiz. Atılan her jeton yayın süresini uzatıyor arkadaşlar. Süremiz son beş dakika. Yargıç aranıyor. Arabamız tamir edildi. Tamam, bin bakalım. Of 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 of, sese bak. Ya bir virajı döndüm be birader ya. Bir virajı döndüm ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Drift kitiyle kullanması çok zor. Vallahi drift kitiyle kullanması çok zor. Ya bu otopazarı niye açılmadı kardeşim ya? Niye otopazarı açık değil abi? Dur bakayım, burada başka bir şey var mı ekstradan? Selamünaleyküm. Kara borsacı. Var mı ekstra bir şey? Yok. Ben bir kahve alabilir miyim? Bir tane kahve alabilir miyim acaba? Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz burada. Abi arada sırada kahveni falan içeceksin, böyle bir kendine geleceksin. Gayet de güzel olacak. Çiç çiç çiç. Yeter. Evet gençler, bugün sizlerle beraber oyundaki en pahalı antik arabalardan bir tanesini aldık. Gayet güzeldi. Kendi özel şahsi arabamızı da aldık. Boyadık, modifiye ettik. Birazcık şöyle bir e, drift kitine falan baktık. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve de videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir başka Ebeveyn Game videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.